Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün mikrofonumda sıkıntı olduğu için mikrofonsuz yapacağız. Şimdi arkadaşlar şu an piyasada gördüğümüz, ülkemizde gördüğümüz çoğu araba zaten, çoğu araba demeyeyim, bütün arabalar yurt dışından geliyor. Yani ithal ettiğimiz arabalar. Yani bizim aracımız yok. Dedim ki hani çok şey var ya şu sıralar, nasıl diyeyim, yurt dışındaki arabalar, Türkiye'deki araba fiyatları, yurt dışındaki araba fiyatları böyle karşılaştırıyoruz ya. Ben de dedim ki ya bu adamlar şimdi mesela örnek şu an BMW'yi anlatacağım ben size. BMW şu anda mesela çok iyi değil mi? Hani yani iyi derken kaç senelik bir firma değil mi Farid?
Evet.
Yani ilk Birinci Dünya Savaşı'ndan önce kurulmuş bir firma. Dedim bu adamlar daha ne zaman kurulmuş, neler yapmışlar, ne yaşamışlar, bu zamana nasıl gelmişler? Merak ettim, araştırdım. Yani öncelikle Almanya'dan başladım ve Alman markalarından başladım ve ilk markamız da BMW. <laughs> Böyle <laughs> söyleniyor.
BMW.
BMW. Türkiye'de BMW deniyor ama aynen BMW normalde.
BMW. BMW.
Size küçük bir araştırma yaptım. Size gösterip hepsini anlatacağım. Bu insanlar nasıl bu zamana gelmişler? Hadi geçelim videoya. Arkadaşlar şimdi bu BMW'nin açılımını bilen var bilmiyorum. Türkçesi Bavyera Motor Fabrikası. AŞ. AŞ'si yok. BMW'nin açılımı Bavyera Motor Fabrikası. Ya tabi Almanca diline göre işte devam ediyorum. Bavyera Motorika öyle bir şey. Dur yazıyor ismi. Nerede bu? Bavyera Motor Fabrikası. Bavyera Motoren Werke Aktivone. Evet. Böyle bir şey arkadaşlar. Bu BMW markası arkadaşlar 1916 yılında kurulmuş. Bakın 1916 yılında. İsim olarak kim kurduğuyla alakalı bilgim var mı? Bakayım. Kim kurmuş? İsim yazmıyor. <laughs> Yazmamış. Kimin kurduğunu. Arkadaşlar 1916 yılında kurulmuş ve otomobil, motosiklet, motor ve bisiklet üretmiş. Yani genel olarak. Hala da bisiklet üretiyormuş diye biliyorum. Bisiklet, motosiklet üretiyormuş. Mini ve Rolls Royce'un sahibiymiş. BMW.
Ve bunların bir sloganı var. Sloganları da Share Driving Pleasure. Ne demek? Gerçek sürüş keyfi. Bunu reklamlarında da görebilirsiniz. Böyle bir sloganları var. Aslında hani otomobil olarak 1916 yılında kuruldu BMW otomobil fabrikası olarak. İlk asıl kurulması 1913 yılında kurulmuş ve kuran kimmiş? Carl Friedrich Rapp. Carl Friedrich Rapp diye bir adammış. Bir insanmış herhalde. Ve 1913 yılında kuruluyor ve 1927 yılında tescil ediliyor marka olarak, yani BMW markası tescil ediliyor. Ve Münih'te, Bavyera eyaletinde, Almanya'nın Bavyera eyaletinin Münih şehrinde kuruluyor. Hala da o meşhur şey vardı, internete yazarsanız direkt çıkar zaten, böyle BMW logosu şeklinde, biliyor musun?
Yok, bilmiyorum orayı.
Şöyle şöyle yani üç yapraklı yonca gibi bir şekil var, en üstte BMW şeysi var işte. Öyle bir fabrikaları, yani mimari, güzel mimarisi olan bir fabrikaları var. Hala var. Hala da var yani. Ondan sonra ne söyleyeceğim size? Ya en başlarda uçak motoru üretiyormuş bu BMW. Yani uçak üzerine motor üretiyormuş asıl o amacı. Asıl olarak motor üretiyorlarmış. Ve 1928 yılında Fahre, ne bu lan? Bir tane adam Fahre diye birisi var. Fahre Nickel Ancient diye bir adam şirket almış. Ha, bu şirket almış. Ben bunu yazarım buraya. <laughs> Buraya yazarım. Şirketi almışlar. Ondan sonra bununla beraber 1928 yılında araba, otomobil şeyine piyasasına giriş yapmışlar. Ondan sonra nasıl olmuş? İlk seri üretimleri 1929 yılında olmuş ve bu neymiş? Dixie 3 315 DS galiba. Yok, PS P5 adıyla başlamış. Yani Dixie diye bir markayla başlamış ilk arabaları. Ondan sonra neler olmuş neler. Gerisi gelmiş. Sonra ben size ne anlatacağım? Sembolünden başlayacak olursak sembolü beyaz rengi BMW'den bahsediyor. Mavi rengi de gökyüzünden bahsediyor. Yani uçak, bir de şey deniyor ya, uçakların hani uçak motoru ürettiği için BMW en başlarda uçak motoru böyle dönerken ne oluyor? Şuraya fotoğrafını koyarım. Uçak motoru dönerken BMW şeyi çıkar. İlk ürettikleri uçakla o şekli göreceksiniz. Buraya şimdi koyacağım. Koydum. Ondan sonra ne olmuş biliyor musunuz? Bu adamlar 1945 yılında 2. Dünya Savaşı başlayınca bu adamların fabrikasını yerle bir etmişler. Bombalamışlar. Yerle bir etmişler derken fabrikayı bombalamışlar. Bayağı bir zayiat olmuş. Yani çok sıkıntı yaşamışlar. 1948'e kadar da bu marka yani otomobil falan üretemedikleri için, çünkü bu fabrikaları bombalandığı için otomobil falan üretemiyorlar. Bundan dolayı, lan telefon nerede benim? Bundan dolayı ürettikleri şeyler neler var? Mutfak malzemeleri falan üretmişler. Bahçe araç gereçleri malzemeleri üretmişler bu zamana kadar. Ondan sonra ne olmuş? 1948 yılında Motosiklet üretimine geçmişler. Motosiklet üretmeye başlamışlar 48 yılında. Ondan sonra da otomobile dönüşleri tekrar, yani otomobil yapmaları 1950 yılını bulmuş. Tekrar otomobile dönmeleri. Ama rakamlar, hani otomobile tekrardan dönüyorlar ama rakamlar istedikleri gibi yani olmamış, satış rakamları. Memnun olmamışlar. Yani istedikleri başarıyı yakalayamamışlar tekrar başlayınca. Ama 1960'lı yıllarda yani farklı çeşitlerde sedan arabalar olarak, yani sedan araçlar üretmeye başlamışlar. Farklı çeşitler. Şu anki BMW'nin 7 serisi, 3 serisi, 2 serisi, 5 serisi var ya, onun gibi sedan arabalar üretmişler. Ve nasıl diyeyim? 1960'ta tekrar başlamış ve artık tam olarak araba üretmeye başlamışlar. Tekrardan buraya şey yazmış, onu da söyleyeyim. Amblemi asıl ne demekmiş? Uçağın pervanesini temsil ediyormuş beyaz kısım. Pervane olduğunu. Yani pervane olarak, anladın değil mi?
Hı hı.
Beyazlar pervane, mavi yerde gökyüzü. Yani uçağın gittiği, pervanenin döndüğü şeyini demek istiyor. Bu 1920 yılında ortaya çıkmış. Yani 1920 yılında ortaya şey yapılmış. Burada bu bak, amblem gözükür belki burada. Gözüküyor mu?
Gözüküyor.
Onu koyacağım oraya. Amblem orada. Açamadım, alsaydım. Ondan sonra arkadaşlar ne olmuş? Ha, diğer bir rivayete göre de, denilene göre de iddia olarak da mavi beyaz Bavyera eyaletinin renkleriymiş. Yani Münih Bavyera eyaletinde, Almanya'nın Bavyera eyaletinde olduğu için Bavyera eyaletinin renkleri de o renklermiş. Yani mavi beyaz renkleriymiş. Ondan sonra ne olmuş? BMW yani motosiklet ve motor üretmeye devam etmiş. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra ilk motosiklet üretimine devam etmişler. Ondan sonra ilk motosikletleri olan BMW R32 ile 1923 yılında piyasaya çıkmışlar. O da şöyle bir motosiklet gözüküyor mu? Oğlum oraya bakmayacak, buraya.
Gözüküyor ya, gözüküyor. Gözüküyor, gözüküyor.
<laughs> Bunu da tekrar normal fotoğrafını koyacağım.
Sen göz kırıcısında gözükmez mi?
Eyvallah. Sonra arkadaşlar bu BMW'nin ilk boksör tipli motosikletiymiş. Hava soğutma motoruymuş. Oo, değişik bir şeymiş ha. Yani o günlerden yani gelişerek günümüze kadar bu R tipi BMW hava şeysi motosikleti gelmiş, kullanılmış, hala da varmış yani. Neyse arkadaşlar, İkinci Dünya Savaşı zamanında da ise BMW R75 adında bir motosiklet kullanmışlar. O burada var mı? Yok. İkinci Dünya Savaşı zamanında onu yapmışlar. Ondan sonra R75'e nasıl farkı var? R32'nin R75'ten farkı da sepet eklemişler. Yani sele eklemişler motosikletin önüne. Ve bununla beraber İkinci Dünya Savaşı'nda Almanya olduğu için cepheye mühimmat, silah falan taşımış, personel taşımış.
Biraz sakin anlat ya.
İkinci Dünya Savaşı'nda mühimmat, silah taşınmış oraya. Çünkü selelerin arası, yani selenin büyük olmasından mütevellit içine mühimmat ve silah koymalarından dolayı bu işlerine gelmiş ve arka tarafında oturma yerine de ikinci bir şahıs koyarak, personel koyarak İki kişi olarak, yani iki asker mühimmat ile beraber cepheye gitmişler.
Peki ilk kupeyi ne zaman yapmışlar, sen onu söyle.
Bu dur geliyoruz oğlum, dur.
Bırak şimdi mühimmatı mühimmatı.
Kupeye geçeceğiz şimdi.
İlk kupe arabayı ne zaman yapmışlar?
Yani söyleyeceğim bir dakika. Burada yazıyordu, göremiyorum hemen bir dakika. Yani bu orduya satılmış yani. Bu ordunun bunu yapabilmesi için Hitler demiş ki yapın demiş. O da tamam demişler.
Şayze, şayze demiş.
<laughs> Şayze oğlum lan şayze. Ondan sonra bu ne lan? Zündapp RS. O motosiklete esnenerek motosiklet yapmışlar. Ondan sonra bunları en son söyleyelim ya. Bunlar en son söylenecek şeyler ben. Lan ulan Ömer, ulan gerizekalı. Adam mıyım lan ben? Neyse arkadaşlar, BMW 303 adıyla 6 silindirli bir motora sahip bir ızgaralı bir araç yapmış. Galiba şu araç olabilir. Bilgim yok ama beyaz. Görüyorsun değil mi?
Evet.
Yani 1900 yıllarında budur herhalde. Onunla 33 yılında piyasaya çıkmış. En güçlü arabaymış zamanın yani. Ondan sonra 1936 yılına gelindiğinde ise ilk spor arabayı üretmişler. İlk spor araba nerede?
A few moments later.
Şu galiba şu yukarıdaki ilk spor araba bizim Türkiye'nin Anadolu'da benziyor. İlk spor arabayı üretmişler. Adı var mıymış? 328'miş adı.
Kilo verdiriyor muymuş?
He?
Tamam, sustum.
Ne?
Kilo verdiriyor mu?
<laughs> Vermiyor. Neyse arkadaşlar, 1952 yılında ise 501 adıyla bir araba üretmişler. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra da tamamen bu araba yenilenmiş. Yani o savaş zamanı başlamış, İkinci Dünya Savaşı'nı yenilerek devam etmiş. 1955 yılına gelindiğinde ise 507 markalı adıyla marka araba üretmişler. Bu tasarım ve performans olarak yani çok şey olmuş. Nasıl insanların gözüne batmış. Yani tasarım ve performans olarak çok iyi bir üretim yapıldığı için, bir piyasa şey ortaya çıktığı için bir ürün çok ilgi görmüş, çok beğenilmiş. Sonra 1946 değil mi lan bu? 66'da olabilir, 46'da olabilir. BMW 2 serisinin ilk ABD'ye ihracı olmuş. Yani BMW ilk defa arabasını ihraç etmiş.
Türkiye'ye mi?
1900 Amerika'ya. İlk defa Amerika'ya ihraç etmiş. O da 2 serisi olarak. 2 serisiyle yani ihracat baş.
İki serisiyle başlamış.
2 serisi. Ha, o zaman 2 serisi de şu anki gibi değil yani.
Ve şu anki gibi değil mi yani iki serisi?
Ya, bilmeniz lazım sizin. 1972 yılında ise ilk 5 serisi otomobil ortaya çıkmış. Burada şimdi fotoğraf hangisi olduğunu bilmediğim için 1972 yılında ilk 5 serisi çıkmış.
Ne zaman?
Ondan sonra arkadaşlar 72 yılında ilk M1 araç çıkmış. Hani şu an M3, M4 diyoruz ya. Onun ilk başlangıcında M1'i ortaya çıkmış. Ve 310 kilometre hıza ulaşabiliyormuş. Bu sınırlı üretilmiş. Yani belli bir sayıda üretilmiş. O kadar iyi bir araba olduğu için, yani öyle düşünüyormuş BMW yetkilileri. O kadar iyi olduğu için ve 310 kilometre hıza ulaştığı için sınırlı üretmişler bunu. 1975 yılında ise ilk 3 serisini üretmişler. Bu söylüyorum ama ben buraya fotoğrafını koyacağım.
Ne yaptın az önce? Tamam.
Ne yaptım?
<laughs> Fotoğraflarını koyacağım buraya, tamam mı?
Doğru yap.
Ondan sonra arkadaşlar 1977 yılına gelince ilk 7 serisi çıkmış ortaya. Ve ilk ABS ilk defa bu arabada kullanılmış. 7 serisinde kullanılmış ilk ABS fren sistemi. Ve 252 beygir 6 silindir gücünde bir araba 7 serisi. 99 yılına geldik. Evet. 1999 yılında. Bu geçen sürede artık yeni bir şey üretmemişler. Olanları <laughs> büyütmüşler, değiştirmişler. 95 yılında arkadaşlar ilk BMW'nin SUV'si olan X5 yapılmış. Bakalım bu hangisi o X5?
A few moments later.
İlk X5 bu arkadaşlar. Gözüküyor mu? Gözüküyor mu?
Gözüküyor.
Ondan sonra arkadaşlar 2004 senesine gelince bir serisi araba üretilmiş. Yani bir serisi BMW üretilmiş ve 6 silindir bir kompakt bir araçmış. Ondan sonra 2004 yılında ilk hidrojenli bir araba üretilmiş. Hidrojen test aracı fosil yakıtlardan. İkisinden biri de hangisi bilmiyorum. Şu ikisinden biri arkadaşlar hidrojen yakıtı tüketiyor. Ama bu da yani sınırlı üretilmiş. Bu fosil yakıta alternatif ve 232 beygir gücünde 301.95 kilometre hıza ulaşabiliyormuş. Rekor kırmış yani ve ilk temiz araçmış. Yani BMW'nin mi artık dünyanın mı ilk temiz aracı bilmiyorum ama BMW'nindir büyük ihtimal. 2006 yılına gelince ise hidrojen motoru, yani hidrojen kullanan ikinci bir araç üretmişler. Bu da sınırlı sayıda üretilmiş, yani belli bir sayıda üretilmiş. Büyük ihtimal bu ilk dediğim bu ilk hidrojen, şu üstteki ilk hidrojen, alttaki de ikinci, çünkü değişik olan sınır üretildiği için sınırlı olarak olur. Ondan sonra arkadaşlar BMW nerelere gelmiş biliyor musunuz? 2009 yılında X5M çıkmış sportif olarak, yani M Sport olarak deniyor galiba o. Sportif olarak X5M çıkmış piyasaya ve arazi aracı olarak çıkmış. O da herhalde şu. Bilmiyorum ama şu olabilir. O araç çıkmış arkadaşlar. Ondan sonra 2011 yılına gelindiğinde ise i8 çıkmış. Şu anda Enes Batur'un <laughs> altında araba i8 ilk defa 2011 yılında çıkmış be. Anasını ya. i8'lerde bunlar arkadaşlar. Ama hangisi hangisi bilmiyorum. Bir tanesi hibrit olan. Büyük ihtimal şu alttaki hibrit de oluyor, üstteki hibrit. İşte biri hibrit, biri şey, ben onu koyacağım. Arkadaşlar. Şimdi 2013 yılına gelindi ise 3 i3 üretilmiş. Bu da neymiş? Çevreye dost, duyarlı ve sessiz çalışan bir araç. Onu da göstereceğim size. O da şu. Turuncu bir araç. Bu da i3. 2013'te çıkmış piyasaya. 2013'te 4 serisi Grand Coupe seri piyasaya çıkmış. Bu da hangisi oluyor? 2013 Grand Coupe. Neredesin lan Grand Coupe? Ana, nerede lan bu? Şu olabilir mi?
A few moments later.
Evet arkadaşlar, Grand Coupe çıkmış ortaya. <laughs> Ben buraya koyacağım. Burada bulamadım. İsim olarak yazmadığı için. Sonra arkadaşlar 2014 yılına gelindiğinde ise i8 Hibrit ortaya çıkmış. i8 Hibrit hangisiydi? Şuydu.
Bunlardan da arkadaşlar. Ve yine aranıyorum. Şimdi evet arkadaşlar, yani gelelim faydalarına, yani <laughs> BMW'nin faydalarına gelirsek.
BMW'nin faydalarına. Sürüş zevki.
<laughs> Dur dur. İşte en son 2014'te yani bunlar arkadaşlar şu anki piyasada gördüğümüz araçların ilk üretim başlangıcı, ilk arabaları. Ondan sonra şimdi gördüğüm işte BMW 320'nin 2016, 2017, 2018 modelleri. İşte yani 3 serisi, 320, 316 falan oluyor ya onlar. Ondan sonra 5 serisi işte 7 serisi, 8 serisi neyse artık hangi seriler varsa sırayla hepsi çıkmış. Ya benim araştırdığım şekilde bunlar. Wikipedia ile bir tane daha site vardı. Oralar BMW'nin kendi sitesi pardon. Bir Wikipedia'ya baktım, bir de BMW'nin kendi sitesinde araştırma yaptım. Aşağıya linklerini koyarım. Link aşağıda arkadaşlar. <laughs> Çok sormuşsunuz BMW'yi de aşağıda. Neyse arkadaşlar. Yani böyle bir BMW 5 böyle bir şey. Yani adamlar ne kadar sene önce kurmuşlar? 1913'te kurmuşlar değil mi ilk?
Hı.
Kaç sene oluyor?
107. 107 değil mi?
Galiba. Değil mi lan, dur hesaplayayım.
107 ya işte.
A few moments later.
150. Ama benim düşüncem şu. Nasıl o zamanlar nereden aklına gelmiş insanın da yapmış adam ya? Nasıl bir şey ya?
Ya şimdi adam arabasını at arabası falan kullanıyordu herhalde. Hiç sürüşten zevk almıyordu.
Sonra dedi ki nerede bu? Sürüş zevki dedi.
Sonra demiştim biraz zevk almam lazım benim.
Şey demiş. At arabası kullanırken demiş ki ulan share driving pleasure lan demiş. <laughs> Anladın mı?
Anladım anladım.
<laughs> Neydi? Gerçek sürüş keyfi ulan demiş. Gitmiş.
Lan Share Driving Pleasure.
<laughs> Ulan siz kimsiniz lan demiş. Yani demem o ki adam zamanında kurmuş ve bu piyasadalar adamlar bu yerlere gelmişler. Ama bu BMW'de premium bir araba olduğu için zaten fiyatlar da ortada. Şu an 700 bin lira bir BMW. En aşağı 700 bin lira. Adamlar 100 sene önce kurmuşlar ve bu zamana gelmişler. Gözüküyor değil mi?
Onlar ermiş muradına, kerevetine.
Bir çıkalım kerevetine. Yani aslında demek istediğim şey şu. Ya tabii dışarısı, kendimizi dışarısıyla kıyaslamak yerine, insanların böyle yaptığını yapmak yerine biz nasıl bunlar gibi olmalıyız, biz nasıl yapmalıyız diye çalışmamız lazım. Yanlış mıyım?
Haklısın.
Sen yapmasan ben yapmasam kim yapacak?
Kim yapacak bu işi?
Almanya'da çıkmış adamın biri yapmış. Biri BMW kurmuş, biri Volswagen kurmuş, biri Seat'ı kurmuş. Seat oranın değil mi? Biri Opel'i kurmuş, da Opel de var. Biri Porsche kurmuş, Volkswagen'i kurmuşlar. Ya BMW falan da asıl Almanya'yı güçlendiren şey yapan şey Volswagen zaten. Volswagen kaldırıyor. Bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz bunun devamı da gelecek. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenirsiniz. Devamlı gelmesini istiyorsanız aşağıdan beğenin. <laughs> Ben de devamını çekeyim dermişim. Ben yine çekeceğim. Beğendiyseniz de. Ama beğenirseniz hoşuma gider. Aşağıdan abone olursunuz. Çok güzel olur. Şurası abone, şurası beğeni olması lazım. 3 tane beğeni alırsam arkadaşlar ikincisini çekiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Herkese bol şans. <laughs>